Düşünün ki canınız şeker tüketmek istedi, hamur işi tüketmek istedi, mayalı gıdalar tüketmek istedi. Aslında bu isteğinizi ortaya çıkartan bedeninizde neresi? Beyniniz mi, ruhunuz mu, mideniz mi, damak tadınız mı? Aslında vücudunuzdaki candida mantarınız. Candida mantarınız kendini belli ediyor, isteklerini size hissettiriyor ve sizler de tüketiyorsunuz. Tüketimi yaptınız, oh rahatladım dediniz. Ama bundan yarım saat kırk beş dakika sonra aşırı yorgunluk, şişkinlik ve bitkinlik hissi ve baş ağrısı, bu duyguları yaşıyorsunuz. İşte bunun en büyük sebebi gastrointestinal sisteminizdeki candida mantarınız. Vücudumuzun gastrointestinal sistem dediğimiz noktası aslında geçici bir kanalıdır. Ve bu kanalın temiz olması, arınmış olması, mikroorganizmalardan, bakterilerden, virüslerden, patojenlerden arınmış olması ve bu noktada bağırsak içerisinde de mikrobiyotada bir dengenin gerçekleşmesi gerekiyor. yüzde on beş zararlılar, yüzde seksen beş de faydalıların olması gerekiyor. Doğada bir denge olduğu gibi bizim iç dünyamızda da bu dengeye hep ihtiyacımız var. Bizim vücudumuzda sağlıklı mikrobiyotamız olduğu sürece bedenimizin sağlıklı olduğunu görüyoruz. Bu mikrobiyotanın sağlığını bozan ağır metal, antibiyotikler, alkol, işlenmiş gıdalar ve benzeri birçok şeyle biz hastalıklara ve belli şikayetlere maruz kalabiliyoruz. Düşünün ki bazı semptomlar gelişiyor. Midenizde aşırı bir şişkinlik, zayıf olmanıza rağmen sanki kiloluymuşsunuz gibi bir görüntü. Sabahki tartınızla akşamki tartınızın çok büyük farklılıklar göstermesi, cilt sorunlarınız, unutkanlıklarınız, aşırı halsizliğiniz, yorgunluğunuz, tatlı yeme ataklarınız, hamur işi yeme ataklarınız, bunların hepsi aslında vücudunuzda var olan candida mantarının birden yükselmesi demek oluyor. Ve bu candida mantarı yemek borumuzdan başlıyor, makata kadar giden bu gastrointestinal sistemde her yere dağılıyor ve biz buna candida disbiyozu diyoruz. Bu candida disbiyozu işte bizim bedenimizde var olduğu sürece kilo vermek zor, sağlıklı bir birey olabilmek çok zor, yeme atakları, ödemlerin varlığı, cilt ve sağlık problemlerimiz, bunlarla ilgili her türlü sorunun temel sebebini oluşturuyor. Peki bu candida nedir? Candida bir mantardır. Candida bizim bedenimizde zaten var ama saymış olduğumuz belli sebeplerle artışa ve gereksiz bir dağılıma neden oluyor. Bunlar da vücudumuzda sindirimle ilgili, boşaltımla ilgili ishal olup kabız olmak, kabız olup ishal olmak, karın ağrısı, özellikle kadınlarda geçmeyen vajinal mantar ya da idrar yolu enfeksiyonları, akıntılı ve kötü kokulu dönemler. Bunların hepsinin sebebi candida mantarı oluyor.
Candida'nın sevmiş olduğu besinler şekerler, mayalar ve hamur işleri, beyaz un. Dolayısıyla biz bunlardan bir noktada bedenimizi uzak tutar ve kandidaya zarar verecek olan besinleri vücudumuza alırsak kandida temizliğini gerçekleştirmiş oluyoruz. Özellikle kandida diyetlerinde yirmi bir günlük süreçte şekeri, mayalı gıdaları ve beyaz unu tamamen beslenmemizden çıkartıyoruz. Bunun yanında kandidayı zora sokacak olan, kandidayı bedende yıkacak olan bazı besinleri tüketmek istiyoruz. Bunlar neler? Bir kere sarımsak ve soğan çok ciddi bir antibiyotik. Kekik, kekik yağı, Güneydoğu'da, doğuda kullanılan zahter bitkisi, kekiğin bir akrabası diyelim. Bunun yanında zencefil ve zerdeçal ve özellikle karanfil. Bunlar kandida mantarının birebir düşmanı. Dolayısıyla biz beslenmemizde bu saymış olduğumuz besinleri var eder, Candida'nın da dostu olan şekeri, beyaz unu ve mayayı beslenmemizden çıkartırsak biz bu kandida mantarının üstesinden gelebiliriz. Ve böylelikle kilo vermek, sindirimle ilgili sorunları yenmek, baş ağrısının önüne geçmek, cilt sağlığı, cildinizin parlak olması, bunların hepsinin de aslında iyileştiğini ve kilo vermiş olduğunu da göreceksiniz bedeninizin. Sağlıklı günler dilerim.